Artvinli T V ekranlarında izlemiş olduğunuz Sokağın Nabzı programından hepinize iyi günler. Ee, biz Artvin'de halkın nabzını tutmaya devam ediyoruz. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yeni kısıtlamaları açıkladı. Ee, buna göre, bu kısıtlamalara göre haftanın içerisinde yer alan günlerde, yani pazartesi, salı, çarşamba ve perşembe günleri akşam saat yedi ve sabah saat beş saatleri arasında, hafta sonları ise cuma günleri saat yediden e, yedi yedide başlayıp cumartesi ve pazar günlerinin tamamını kapsayacak ve pazartesi günleri saat beşte tamamlanacak şekilde sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak. Sokağa çıkma kısıtlaması uygulanan süre ve günlerde üretim, imalat, tedarik ve lojistik zincirlerin aksamaması, sağlık, tarım ve orman faaliyetlerinin sürekliliğini sağlamak amacıyla belirtilen ekte belirtilen yerler ve kişiler kısıtlamalardan muaf tutulacak. Sokağa çıkma kısıtlamasına yönelik tanınan muafiyetler daha önce illerimize gönderilen genelgemizle açıkça belirtildiği şekilde muafiyet nedeniyle ve buna bağlı olarak zaman ve güzergah ile sınırlı olup aksi durumlar muafiyetlerin kötüye kullanımı olarak görülerek idari adli yaptırımlara konu edilecek. altmış beş yaş üstü ve on sekiz yaş altı sokağa çıkma yasağı da geldi. Hafta içi günlerde hafta içi günlerde yani yine pazartesi, salı, çarşamba ve perşembe, perşembe ve cuma günlerinde altmış beş yaş üzeri vatandaşlarımız on ila on dört arası, on sekiz yaş altı gençler ve çocuklar ise on dört ile on sekiz yaş saatleri arasında sokağa çıkabilecek olup bu saat aralıkları dışında çok sokağa çıkamayacak. Hafta içi hafta sonu ayrımı olmaksızın altmış beş yaş ve üzeri vatandaşlarımız ile on sekiz yaş altı gençler ve çocuklarımızın şehir içi toplu ulaşım araçlarını kullanmalarına müsaade edilmeyecek. Milli Eğitim Bakanlığı'nca yüz yüze eğitimin devamına karar verilen sınıf seviyeleri ile destekleme ve yetiştirme kursları, takviye kurslarında eğitim gören on sekiz yaş altı gençlerimiz durumlarını belgelendirmeleri şartıyla toplu ulaşım araçlarından istifade edebilecekler. Şimdi Artvin'deki insanlara yeni gelen kısıtlamalarla ilgili düşüncelerini soracağız. İyi seyirler dileriz.
Ben Doktor Uğur Çıkrıkçılı, Rize Artvin Tabip Odası Yönetim Kurulu üyesiyim. Bugün burada e, Sağlık Bakanlığı'nın bu pandemi sürecinde e, yaptığı, daha doğrusu yapamadığı, e, olması gereken şeylerin yürürlüğe sokulamadığını gerçeğini bir kere daha e, haykırmak için e, sağlıkçılar olarak toplanmış bulunuyoruz. E, Birazdan da basın açıklaması yapacağız.
Teşekkür ederiz.
Ben Artvin S E S eş başkanı olarak e, iktidarın ve Sağlık Bakanlığı'nın şu ana kadar yürütemediği, yönet yönetemediği veya yönetmek istemediği salgını e, ve tükenmekte olduğumuz kendimiz için e, buradayız. Tükendik artık, çığlığımızı duyurmak istiyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Vazgeçmiyoruz. Ölümleri durdurun. on üç Nisan Çarşamba günü Cumhurbaşkanı tarafından açıklanan iki haftalık kısmi kapanma, bir Mart'tan bu yana uygulanan kontrolsüz normalleşememe halinin nedenli başarısız olduğunun ifadesidir. Yeni kısıtlamalar adı altında alınan önlemler de iktidarın pandemi sürecine dönük bilim dışı bir anlayışının ürünüdür. Alındığı söylenen önlemler ölümleri durdurmayacak, sağlık çalışanlarının karşılaştığı zorlu koşullarını değiştirmeyecektir. Pandemi yoksulları ve işçileri vurmaktadır. Her gün bir uçak dolusu yurttaşımızı toprağa veriyoruz. Her gün yurttaşların on binlercesi hasta eden pandemiyle ve pandeminin kötü yönetimiyle karşı karşıyayız. İktidar biliminin meslek örgütlerinin sesine kulağını tıkamakta, sermayenin çıkarlarına uygun kararlar uygulamaktadır. Bu tedbirler paketi halkı oyalama paketidir. Yaşadıklarımız Gabriel Garcia Marquez'in Kırmızı Pazartesi romanındaki gibi her şeyin herkesin göz önünde olmasını andırıyor. Böyle olacağını başta Sağlık Bakanlığı olmak üzere bütün yönetenler biliyordu. Ancak tüm uyarılarımıza rağmen gereken, gereken önlemleri almak yerine tabloyu seyretmekle yetindiler. Baştan beri yaptıkları gibi hala salgını yönetmek yerine algıyı yönetmeye çalışıyorlar. Aşı umudu tacirliği yaparak insanları oyalıyorlar. Mızrak çuvala sığmayınca da maske, mesafe, hijyen tekerlemeleriyle suçu vatandaşlara atıyorlar. Bir yıldır her zaman olduğu gibi mesleğimizin ve meslek örgütümüzün üzerimize yüklediği sorumlulukla söylenmeyeni söylemeye, görünmeyeni görünür kılmaya çalıştık. Halk sağlığını önceleyen bilimsel bilgiler ışığında salgının ilk gününden itibaren Sağlık Bakanlığı ile görüşmeler talep ettik. Randevu taleplerimize yanıt gelmedi. elli metreye varan yazılar yazdık, cevap alamadık. Medya aracılığıyla uyardık, yapılması gerekenleri söyledik ama duyulmadık. Bugün buradayız çünkü duymama, görmeme şansımız yok. Bugün buradayız çünkü ölümleri görmeye tahammülümüz kalmadı. Meslektaşlarımızın tükendiğine tanıklık etmeye tahammülümüz kalmadı. Bugün geldiğimiz noktada eksik, yanlış, tutarsız politikalar, başarısız salgın yönetimi neticesinde kontrol altına alınamayan Covid on dokuz pandemisi üçüncü ve en büyük pikini yapıyor. Günlük vaka sayıları altmış bini geçti. Can kayıpları gerçek rakamların ancak üçte birini yansıtan resmi rakamlarda bile iki yüz elliyi aştı.
Hastanelerimiz Covid on dokuz hastalarıyla dolu. Yeni açılan servisler dahi ihtiyacı karşılamaya yetmiyor. Yo- yoğun bakımlarda yer bulunamıyor. Her gün çaresizlik içinde yeni ölümlere tanıklık etmekten tükeniyoruz. Bu tablodan sadece Covid on dokuz hastaları değil, Covid on dokuz dışı hastalarımız da mağdur oluyor. Ertelenemez sağlık sorunları için gereken hizmete ulaşamıyorlar. Yeter, bin defa yeter. Bu kabusu hep birlikte durduralım. Türk Tabipleri Birliği, tabip odaları, meslek örgütleri, sağlık emek örgütleri olarak bugün bu saatte sağlık çalışanları olarak iktidarı uyarmak, topluma çağrıda bulunmak için yaşam hakkımızdan vazgeçmiyoruz. Ölümleri durdurun diye haykırmak için Ankara'da Ulus Meydanı'ndayız ve Türkiye'nin bütün illerinde sağlık müdürlükleri önündeyiz. Sağlık emek örgütleri olarak iktidarı bir kere daha uyarıyoruz. Geç kaldınız, önlenebilir ölümleri önlemediniz. Her gün yüzlerce insanımızı kaybettiğimiz son durumda acil adımlar atılmalıdır. Mevcut sağlık politikalarının başarısız olduğu artık kabul edilmeli. Sağlığa bütüncül bakan, toplum ve sağlık örgütlerinin katılımıyla dayanışma içerisinde yeni bir sağlık sistemi kurulmalıdır. Pandemiyle mücadele derhal geniş katılımlı yerel pandemi kurullarına devredilmelidir. Bu kurullara yerel yönetimler, sağlık, emek ve meslek örgütleri ve toplum dahil edilmelidir. Bilimsel kriterlere uygun filyasyon çalışmalarına hızla başlanıp salgının ilk kaynağına ulaşılmalı, bireyler hastalanmadan veya hastaneye gelmeden gerekli adımlar atılmalıdır. Çalışanlar sosyal ve ekonomik hiçbir kayba uğratılmadan A V M, fabrika, lokanta, atölye, şantiye gibi kalabalık ve kapalı alanlar derhal kapatılmalıdır. En az on dört gün, tercihen yirmi sekiz gün sorun, zorunlu üretim alanları dışında çalışanlar hiçbir şekilde mağdur edilmeden çarklar durdurulmalıdır. Zorunlu üretim alanlarında çalışanlar için iş yerlerine ulaşmada ve iş yerlerinde fiziksel önlemler alınmalı, dönüşümlü çalışma modelleriyle çalışma ortamlarında bulunan sayı azaltılmalıdır. Uluslararası dolaşım en aza indirgenmeli ve yalnızca çok gerekli şartlar olmalı, yurt dışı seyahatlerinde on dört gün karantina uygulanmalıdır. Aşılamada hedef toplumsal bağışıklık olmalıdır. Etkili bir aşılama programı uygulanmalıdır. Aşı teminiyle ilgili süreç şeffaf bir biçimde kamuoyu ile paylaşılmalı, toplumun önünde net bir aşı takvimi konulmalıdır. Mevcut durumda hızlı aşılama salgınla mücadelenin en önemli parçasıdır. Aşıda patenti ortadan kaldıracak uluslararası adımlar atılmalıdır. Sağlık çalışanlarının mevcut pandeminin yükü yetmezmiş gibi iktidarın vurdum duymazlığıyla daha da tükendiği görülmeli, görülmelidir. Covid on dokuzun meslek hastalığı olarak kabul edilmesi gibi basit bir adımın bile atılmaması halen bir ayıp olarak ortada durmaktadır. Halen atanmayı bekleyen ve K H K ile gerekçe gösterilmeden ihraç edilmiş tüm sağlık çalışanları hızla salgınla mücadelede yerlerini almalıdır. Sağlık çalışanları artık dinlenebilmelidir.
Bilim insanlarına çağrımızdır. Verilerin kamuoyuyla paylaşılmadığı, bağımsız bilimsel çalışmaların engellendiği şartlarda sınırlı sayıda da olsa eldeki mevcut verileriyle ülkenin, bölgenin, risk gruplarının özgün durumlarının gösterilmesi gerekir. Bilim insanları yayın üretme konusunda bakanlığın çizdiği çerçevenin dışına çıkmalıdır. T T D bilimsel sorumluluğu almaya hazırdır. Topluma çağrımızdır. Sosyal haklarımızın korunması, temel gıda, su, ısınma, barınma, temizlik ihtiyaçlarımızın karşılanması salgınla mücadelede iktidarın görevidir. Temiz hava, güneş ve fiziksel hareketliliğini sağlayacak alanlar ve düzenlemeler organize etmek yine iktidarın sorumluluğundadır. Ekonomik çıkarlar için sağlığımızı hiçe atarak çalıştırdığımız iş yeri ortamlarına gitmemeyi talep etmek en doğal sağlık hakkı talebimizdir. Hareketliliği azaltıp bulaşı önlememiz için ekonomik destek, zamanında aşılanma, şeffaf bilgi edinme yurttaşlık haklarımızdır. Uyarılarımıza rağmen yanlış sağlık, sağlık politikalarında ısrar edilmesi sosyal cinayettir. Toplumun ve sağlık çalışanlarının canını ve sağlığını riske atan vurdum duymazlığa daha fazla tahammülümüz kalmamıştır. Siyasi ve ekonomik çıkarları değil, insanı önceliği. Artık tükendik, söyleyecek sözümüzü tükettik. Çığlığımızda buradayız. Bu çığlık hepimizin. Kamuoyuna ve basın basına saygılarımızla duyuruyoruz. Türk Tabipleri Birliği, Türk Diş Hekimleri Birliği, Türk Eczacıları Birliği, Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası, Devrimci Sağlık İşçileri Sendikası, Tüm Radyoloji Teknisyenleri ve Teknikerleri Derneği, Türk Hemşireleri
Artvin'de yerel market, Kültür Market. Zengin ürün çeşitliliğiyle ve her bütçeye uygun fiyat avantajlarıyla Artvin halkının hizmetinde. Kaliteli ürünlerimiz Kültür Market güvencesiyle daima siz değerli müşterilerimize sunulmaktadır. Kültür Market, Ceyhun Yılmaz. Adres: Çarşı Mahallesi, Sabit Osman Avcı Caddesi, Kültür Sokak. Telefon sıfır beş yüz kırk iki üç yüz otuz bir altmış yedi seksen dört Artvin.
Ee, Remzi Başkanım, bir aşı var biliyorsunuz, aşılanmalar başladı. Siz de insanlarla sürekli iletişim halindesiniz, birebir temas halinde de bulunuyorsunuz. Para alınıyor, veriliyor dolmuşlarda. Sizin aşı talebiniz var mı?
Şimdi riskli alanda çalıştığımız için biz de bu bilin, bilinçle ben bir ay, bir, bir, bir buçuk ay önce Sayın Valimize resmi bir yazı yazdım.
Riskli alanda çalıştığımız gibi e, bunda e, arkadaşlarımızın tedirgin olduğunu, insanlarımızın bu şeye biraz e, olumsuz baktığı neticesiyle ben e, Sayın Valimize yazı yazdım ve bizzat gittim, makamında ziyaret ettim. Sayın Valimiz aşı programının e, bakanlık tarafından yapıldığını, ancak bu konuyla ilgilenip ilk aşamada toplu taşıma araç şoförlerimizi bizzat aşı, aşılatacağını kendileri e, söylediler ve sağ olsun Sayın Valimiz o konuyla da ilgileniyor. Bana e, bir süre sonra da e, bu aşamayı takip ettiğini dile getirdiler. Az önce e, şoför arkadaşımıza sormuş olduğunuz e, şeyde de bir açıklama yapayım. Daha önceleri üç dört dakika sisteminde çalıştığımız zaman on bir on iki sefer yapan bir aracımız pandemi kurallarında şimdiki kısıtlamalı çalışmalarda beş altı bilemadin en uzun yedi sefer.
Yarı yarıya bir düşüş var.
Yarı yarıya, yani yarı yarıya düşüyor ve önceki esnafçılık faaliyetlerimizle de bugünkü esnafçılık faaliyetlerimiz arasında da yüzde elli azalma görülüyor. Ancak Artvin'in toplu taşımasında bizden başka bir alternatif olmadığı için her türlü olumsuzluklara karşı bu hizmeti en iyi şekilde götürmeye çalışıyoruz.
Çok teşekkür ederiz başkanım.
Buradan e, tüm insanlara, e, Ram, tüm insanların Ramaz, Ramazan-ı Şerif'ini kutluyor, hayırlı günler diliyorum.
Çok teşekkür ederiz başkanım. Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, benim adım Cantekin Özçep. otuz üç nolu Şehir İçi Kooperatifler'de dolmuşçuyuz, yirmi bir numara.
Kaç senedir yapıyorsunuz bu işi?
Ee, yaklaşık beş senedir yapıyorum bu işi.
Ee, peki pandemi sürecini değerlendirirseniz, bir yılı aşkındır bir süredir pandemi süreci içindeyiz. Bu süreçte en çok etkilenen esnaflardan oldu dolmuşçularda.
Doğrudur. Şimdi e, pandemi tabii ki sadece bizi değil, bütün esnafları e, zarara soktu, yani sıkıntıya soktu. E, ama bu şar- zaman şartlarda işte gene de biz e, dolmuşçular, kooperatifimiz olarak e, ayakta durmaya çalıştık. E, vatandaşlarımızı mağdur etmemeye çalıştık. Elimizden geldiği kadar e, çalışmalarımızı devam ettirdik. E, temizlikti, işte dezenfekteydi, onlarla ilgili bütün önlemlerimizi aldık. E, bunlarla ilgili herhangi bir sıkıntı da yaşamadık bu zamana
yüzde elli kapasiteyle devam ettiniz.
Evet, belli bir süre yüzde elli hatta daha da aşağısında çalıştık. E, Şimdi e, şu anda tam koltuklarımızın sayısında kapasiteyle çalışıyoruz. E, ama gene insanlarımız tedirgin ama biz gene kendi araba, araçlarımızın işte temizliğiydi, işte dezenfektesiydi, kolonyasıydı, onlarla ilgili bütün önlemlerimizi aldık.
En ufak maskesiz olsun işte, e, yani bütün önlemlerimizi aldık şu ana kadar. Herhangi bir sıkıntı da yaşamadık bu zamana kadar. Devam ediyoruz çalışmalarımıza. Bir sıkıntı yok.
Peki şimdi bir saat kısıtlaması geldi e, pandemi, yani dokuz, ilk önce akşam yirmi birden sonra sokağa çıkma yasağı vardı ve en son dokuza kadar dolmuşlar kalkıyordu. Şimdi de yediye çekildi bu kısıtlamalar. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Yani şimdi o zaman da zaten o dokuza kadar olan saatlere kadar çalışıyorduk. Biz şimdi de zaten e, iftar saatini on dakika kala, e, değil mi başkanım? Öyle on dakika kala servisimiz devam edecek. Yani e, bence mantıklı. Çünkü iftardan sonra insanlar gezmek isteyecek. Yani e, bu hastalık daha da yayılacak bu şey olarak zaten yayılıyor. Yani bence yapılan uygulamalar veya kısıtlamalar şu an için bence makul, güzel.
E, böyle giderse sizce vaka sayılarında bir azalma da olur mu?
Ya şimdi vaka sayılarında azalma olur. Nasıl olur? İnsanlar dikkat edecek de olacak. Sadece kısıtlamayla olacak bir şey değil bu. Yani bu kısıtlama yapıyorsun ama gene insanlar e, eskisi gibi yaşamaya devam ederse bu vakalar gene böyle devam edecek. Sonuç olarak gene bizde bitiyor her şey. Bizim dikkat etmemiz gerekiyor. Biz ettiğimiz sürece bu vakalar azalır.
Şimdi altmış beş yaş üstü ve on sekiz yaş altı grupların e, dolmuşlara ya da işte sosyal araçlara binmesi yasak biliyorsunuz ama altmış beş yaş üstü insanlar hastaneye gidiyor bazen ya da işte e, aşı olmaya gidiyor bu süreçte ve arabası olmayan kişiler oluyor. Onların da böyle bir şeyi var yani hani dolmuşa binemiyoruz ama nasıl gideceğiz, neyle gideceğiz?
Ya şimdi biz tabii ki bütün arabaya binen insanlarımıza yaşınız kaç diye sorma ihtimalimiz yok. Bize ta ki belediyemizin verdiği bir altmış beş yaş üstü kartı olduğu zaman biz onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Merhaba, sizi tanıyabilir miyim?
Merhabalar, ben Feridun Altuntaş. Ee, Artvin şehirleri, şehir içi dolmuş taşımacılığında şoför olarak çalışmaktayım.
Kaç yıldır çalışıyorsunuz Feridun Bey?
üç yıl aşkındır çalışıyorum. Burada çalışıyorum ama işte bu sene çok farklı bir seneye denk geldik. Hayatımızda görüp görebileceğimiz herhalde ilk defa böyle bir şey oldu. Ee, ama yine de işimizin başındayız. Yine de görevimizi yapmak e, mecburiyetindeyiz. Sonuçta dışarıda olan insanlar var. Onların da işlerine, evlerine gidip gelmeleri için bizlere ihtiyacı var. Biz de bunun için yollardayız. E, görevimizin başındayız.
Peki bir senedir aşkın bir süredir pandemi içindeyiz. Pandemi sürecinde dolmuş esnafına da çeşitli kısıtlamalar geldi. İşte yüzde elli kapasiteyle çalışma, saat kısıtlamaları. Bu süreçte ekonomik olarak zorlandınız mı?
Şöyle tabii ki ekonomik olarak zorlamama gibi bir şansımız yok. Zaten yani e, gün içinde yaptığımız sefer sayısı belli. E, bunun içerisinde aldığımız yolcu sayısı belli. Belirli kısıtlamalar var, belirli uygulamalar var. Bunlarla ilgili tabii ki maddi sıkıntılar yaşadık. E, ama yine de dediğimiz gibi yani bu Artvin'imiz için, e, burada yaşayan insanlarımız için bu işi yapmak zorundayız. E, biz de görevimize devam edeceğiz mecburen. Ama ekonomik sıkıntılar tabii ki yani bu Öngörülen bir şey maalesef.
Peki aracınızda nasıl önlemler alıyorsunuz bu süreçte?
Aracımıza tabii ki haftada bir kesinlikle dezenfekte, komple dezenfektan ediyoruz. Onun dışında günlük dezenfektelerimiz mevcut, kolonyamız mevcut, ıslak mendilimiz, yani temizlik adına her şeyimiz arabanın içerisinde mevcuttur. Kesinlikle maskesiz e, aracımıza yolcu almıyoruz. Kendimiz de maskemizi asla çıkartmıyoruz. Durağa indiğimizde ellerimizi güzelce e, dezenfekte ediyoruz, üstümüzü başımızı. Aracımızın girişlerine maskesiz binmeyiniz diye yazılar yazdık. İçerisinde de var aynı yazılar. Uyarıcı e, afişlerimiz var insanları. O şekilde e, insanları biraz daha uyarmaya çalışıyoruz bu konuda.
Peki pandemi öncesi ve sonrasını değerlendirirseniz sefer sayılarında ne kadar azalma oldu? Çünkü az önce başkanım da yani önceden üçer dörder dakika arayla kalkıyorduk ama şimdi beşe altıya çekeceğiz. Bu. Hele Ramazan döneminde böyle oldu. Bunu nasıl değerlendireceksiniz?
Ee, tabii ki yani biz de isteriz ki kısa süreli kısa süreli sürekli gidip gelelim, çalışalım. Yani daha az insanlar yolda daha az beklesin ama e, siz de şöyle uygun görürsünüz ki biz e, bu kadar erken gidersek yolda yolcu bulamayız. E, böyle olursa her gün her gün eksiye girersek biz de bir ev geçindiriyoruz. Biz de bir aile geçindiriyoruz sonuçta. E, bununla ilgili keşke inşallah pandemi e, sona erer veya ne bileyim bunun koruyuculuğu gelir de biz de daha fazla yolcu alabiliriz. Ee, biz de daha iyi, daha hızlı seferler yapabiliriz eskisi gibi inşallah.
Biz esnaflarla röportaj yaparken sürekli şey soruyoruz, hani e, çalıştığınız ortamda, işletmenizde, işte dolmuşunuzda gerekli önlemler alınıyor. Fakat şöyle bir durum var, sizin de kendinizi korumanız gerekiyor. Aşı talebiniz var mı?
Ya biz e, tabii ki bekliyoruz. Yani aşı olma istiyoruz. E, aşının koruyuculuğuna da güveniyoruz. Ha, yani bakalım, e, yani bekliyoruz kesinlikle. Çünkü aşının koruyuculuğuna ben inananlardanım özellikle. E, umarım sıramız gelir ve oluruz yani. Olursa hemen gidip olacağız.
Artvinli T V ekranlarında izlemiş olduğunuz Sokağın Nabzı programının bugün de sonuna geldik. Herkese sağlıklı günler dileriz.